Arkadaşlar iyi akşamlar. Evet, altın. Bugünkü konumuz altın, hem de çok önemli bir konu. Neden derseniz, çünkü bu aralar düşme eğilimi gösteriyor sözde. Aslında bir şey düştüğü yok arkadaşlar. Çok az düşüşler var. on beş, yirmi, otuz, kırk kuruşlar. Yani bu Amerika için de geçerli. Çünkü dünya çapında, Türkiye'de dahil, dünya çapında hani borsada bir söz var, keriz silkeleme diye. Şu an piyasayı silkeliyorlar. Yani e, altını olabildiğince dip noktaya düşürüp ondan sonra toplayıp asıl vuruşu altın vuruşu yapacaklar. Altını altın vuruşu yapacaklar. İşte bu nedenle sizleri uyarma gereği duyuyorum. Bugün çok ciddi bir uyarı yayınlayacağım sizlere. Üstelik de bunu bakın, Amerika'nın en, dünyanın en önemli altın otoritelerinden biri Goldman Sachs'tan okuyacağım önce. Sonra da yorum yapacağım Türkiye ile ilgili. Çünkü o sonuçta dünya için, Amerika için yapıyor ama ben sizler için yapacağım. Lütfen bekleyin. Aksi takdirde soyuluyorsunuz. Bu kadar net konuşuyorum. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Bakın, Goldman Sachs şöyle bir açıklama yaptı bugün. iki bin yirmi altının ortasına kadar yaklaşık yüzde on seviyede bir artış olacak dedi. Yani e, şu anda hani devam edelim arkadaşlar. E, şöyle diyor, kilit alıcı gruplardan yeni gelen taleple altın desteklenmeye başladı. Üstelik, üstelik diyor, değerli metal iki bin yirmi beş yılında, bu Amerika için geçerli, yüzde kırktan fazla değer kazandı. Bakın Amerika'da siz faize paranızı verdiğinizde yüzde bir buçuk iki üç oranında size yıllık faiz ödüyorlar. Yüzde kırkın büyüklüğünü anlayabilmeniz için söylüyorum. Dehşet bir rakamdan söz ediyorum. Şimdi gelelim olaya arkadaşlar. Ee, analist Nina Thomas bir açıklama yapmış ve şöyle diyor. Diyor ki e, şu anda üç bin yedi yüz yetmiş iki dolar seviyelerinde olan altının bundan sonra yükselme eğilimi gösterdiğini görebiliyoruz diyor. Altın fiyat tahminleri merkez bankalarının güçlü yapısal talebi ve A B D Merkez Bankası'nın, yani F E D, A B D Merkez Bankası diyor onlar, destekleyen gevşemesinden kaynaklanıyor diyor. Şimdi e, o da şu, tabii ki düşürülen faizler altına kayışı hızlandıracak anlamında ki bundan sonra gene faiz düşecek Amerika'da ve dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nde altın diyor dört bin üç yüzler ve daha sonraki ilerleyen dönemlerde dört bin altı yüz ile beş bin limiti arasında gezebilir diyor. Şimdi <clears throat> şöyle bakın, diyor ki kural şöyle çalışır diyor.
E, alıcılar her yüz tonluk net alım, her yüz tonluk net alım sonrası dünya ons, altın ons fiyatında bir nokta yedilik bir artış olur diyor. Ve bu nedenle de altınlar artmaya devam edecek diyor. Şimdi tekrar devam ediyoruz. Merkez bankaları Haziran, Temmuz ve Ağustos ayında daha az altın satın aldı. Bunun sebebi mevsimseldir ve dolayısıyla Eylül'de tekrar artmaya başladı. Ekim'de arttı, Kasım'da daha da zirveye doğru çıkıyor ve merkez bankalarının alımları çok hızlandı. Bunların arasında işte ülkeleri saymış arkadaşlar. Ee, Hindistan'dan tutun Çin, Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Fransa ve Türkiye'de var. Rusya'da var. İlginç olanı Rusya'da deli gibi altın alıyormuş. Merkez bankaları özellikle gelişmekte olan piyasadakilerin diyor, bakın bu çok önemli, e, piyasadaki yaşayan halkın diyor, yani daha doğrusu altın mevduat hesaplarında dahil ediyor, davranışsal bir özellikleri vardır. Altını yatırım aracı görüp garantili bir sistem gördükleri için altına yöneldiler. Bu eğilimi değiştirebilmek bundan sonra çok zor. Borsaya hani tekrar dönüşlerini sağlayabilir miyiz? Tabii bunun için çaba göstermemiz lazım diyor. Aslında buradaki olay şu arkadaşlar: altını bırakıp bunları altını bıraktırıp tekrar borsaya nasıl döndürebiliriz ben de bilemiyorum demek istiyor. Yani bu sözün altyapısında maalesef artık altına liderliği kaptırdık anlamında bir açıklama yapıyor. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Son anket verilerinin bu görüşü desteklediğini, ankete katılan merkez bankalarının yüzde doksan beşi küresel altın varlıklarını önümüzdeki on iki ayda çok daha artırmayı istediklerini söylüyorlar. Neden küresel merkez, ya daha doğrusu yüzde doksan beşi altın alan devletlerin neden sürekli altın varlığını artırmak istiyor? Zengin olmak için mi? Hayır arkadaşlar. Yaklaşan büyük savaşın ayak sesleri nedeniyle. Peki biz bunu e, nereden çıkarım yapacağız? Yani ayak sesini duymuyoruz diyenler vardır. Esprisi tabii. Tabii ki mesela en son Almanya'da ve dün ya da önceki gün Hollanda'da bir kitapçık bütün her yere dağıtıldı Hollanda'da. E, acil durumlarda ne yapılması gerektiğine dair bir kitap. Yani bir nükleer savaşta, olası bir dünya savaşında, büyük felaketlerde, işte sel baskını diyor, fırtınalar diyor, denizin karayı işgal etmesi durumunda yapılması gerekenleri içeren bir kitapçık dağıtıldı. Ha ben size söyleyeyim, kitapçığa baktım. O kitapçığın temel özelliği şu: aslında yaklaşan nükleer savaşı bir şekilde de perdeleyip yumuşatabilmek için, hani yarın öbürsü gün ya da bugün belki birileri Hollanda hükümetine savaş mı geliyor, ne oluyor diye halk sorarsa orada hayır, Gördüğünüz gibi olası ihtimalleri değerlendirdik. Sadece savaş değil, işte bir takım doğa olayları da bu işin içinde önlem amaçlı dağıttık şeklinde bir açıklama yapabilirler ki bunun benzerini yaptılar. İşte bu önlem amaçlı dünya savaşı geliyor anlamında değil şeklinde bir açıklama. Çünkü Hollanda'da bayağı bir şey oldu, telaş oldu ve dolayısıyla bu telaş artarsa, gerçekten bir savaş tehlikesi varsa ve de e, bu Avrupa'ya doğru geliyorsa Avrupalıların canı tatlıdır. İlk yapacakları şey tabii ki bankalardan paralarını çekip altına yatırmak. Dolayısıyla dün altında Amerika Birleşik Devletleri'nde dört bine doğru bir yolculuk başladı. Şimdi peki uzun vadeli şeylerde ne diyor bakalım? Goldman Sachs ne diyor arkadaşlar? Ee, bu andan itibaren diyor altın fiyatı tahmin edilenin çok üzerinde olacak gibi görünüyor. Söz konusu olan uzun altın pozisyonlarında alıcı her zaman karlı çıkmıştır. Spekülatörlerin altına olan net yatırımları zamanla ortalamaya dönme eğilimi nedeniyle olduğu için, yani ortalamaya derken yani spekülatörler şu anda dediğim gibi bir av peşindeler. Dolayısıyla bu geri çekilme, hani Avrupa'daki, Amerika'daki altının onsunun bir şekilde toplayabilmek amacıyla, yani keriz silkeleme dedikleri küçük yatırımcının satmış olduğu altınları toplamak için yapılıyor. Şimdi bir arkadaşlarım bazıları soruyor, bunlar nakit altın mı satıyor? Arkadaşlar nakit alan hiç kimse, nakit altın alan, gerçek altın alan, hani büyük yatırımcıdan söz ediyorum, hiçbiri o altınları külçe külçe satmıyor. Herkes bunu bir kere iyi bilsin. Aynen bizdeki gibi nasıl bankalarda altın mevduat hesapları var, dünyanın her yerinde bu tür hesaplar var. Bunların büyük bir kısmı bu spekülatörlere ait. Yani spekülasyon yaptıkları anlaşılmasın diye o hesaplar üç yüz dört yüz bin tane, bilemiyorum sayılarını, dünyanın her yerine yayılmış hesaplar var. Onlar yoluyla çok yüklü alımlar, daha doğrusu çok yüklü altın mevduat hesabı üzerinden ortada olmayan, ortada olması mümkün olmayan altını satın alıyorlar. Yani Türkiye'de de altın mevduat hesabı olan çok kişi beni izliyor, onu da biliyorum. Ve dolayısıyla altın mevduat hesapları spekülasyona en uygun hale geldi şu anda. Yani borsada spekülasyon yaptığınızda gerçekten dikkat çekiyorsunuz ama altında spekülasyon yaptığınızda şu an sizi kontrol edecek bir mekanizma olmadığı için şu anda en kolay soygun altın üzerinden yapılıyor.
Altın bir lira iki lira geri düştüğünde küçük yatırımcı çok etkilenmiyor, hatta sorgulamıyor. Ya bir liradan bir şey olmaz. Ama o bir lira iki lira büyük yatırımcı için milyar dolarlar demek. Bunu da belirteyim. Gelelim Türkiye'ye. Türkiye'de de aynı oyun dönüyor arkadaşlar. Türkiye'de de aynı oyun dönüyor. Amerika'da, İngiltere'de ne dönüyorsa dünyada, Türkiye'de de aynı oyun dönüyor. Bir avuç spekülatör <clears throat> altın mevduat hesabı sahiplerinin soymakla meşgul. Yani küçük yatırımcıyı soymakla meşgul. O zaman ne yapalım? Kanundan başvuralım. Öyle bir şansınız yok. O halde ne yapacaksınız? Daha analitik bir zekayla olaya bakarsanız, daha iyi analiz ederseniz çok yakında altının nereye gideceğini görebilirsiniz. Bakın <clears throat> dedelerimiz, ninelerimiz neyse atalarımız binlerce yıldır altın saklarlar. Altın kötü gün dostu olarak saklanır. Yani altını zenginleşmek için saklayan tabii var ama onlar çok az sayıda, yüzde doksanlık bir kesim kötü günde kullanabilmek amacıyla saklanan çok değerli bir metaldir. Sonuçta altının özelliği, temel özelliği budur. Yani günübirlik kar edeceğim diye zaten altın almayın. Ama şu aralar, şu üç yıldır gerçekten günübirlik ya da haftalık ya da aylık çok ciddi kazanımlar getirdi mi? Evet getirdi. Bunun sebebi dünyadaki e, jeopolitik gelişmeler arkadaşlar. Yani e, savaşlar, gerginlikler dolayısıyla insanlarda bir kaçış eğilimi yarattığı için insanlar bu tür işte mevduat hesaplarında genelde veya işte nakit alanda oluyor. E, bir şekilde altına doğru meylettiler. Sebebi de yaklaşan savaş tehlikesi. Yani bunları e, göz ardı etmemek gerekiyor. Eğer bugün her şey güllük gülistanlık olsaydı, her şey yolunda gitmiş olsaydı şu anda altın gerçekten çok ağır yüzde beş, yüzde üç oranında ancak değer kazanır Türkiye'de. Yavaş yavaş çıkardı. Gene zarar etmezdiniz ama zamana yayılması gerekirdi. Ama şu üç yıldır gerçekten altın alıcısını mest etti. Ben de bu konuda size her defasında biliyorsunuz anlattım. Alın işte şunu yapın, bunu yapın dediğim için de hani e, birçok arkadaşımızdan sağ olsun dualarını alıyoruz, teşekkürlerini alıyoruz. Ben de onlara teşekkür ediyorum. Bu arada arkadaşlar benim altın mevduat hesabım dahil olmak üzere ya da altın hesabım falan yok. Yani altınım da yok, altın hesabım da yok. Bunu belirteyim. Ha niye yapıyorsunuz diyorsunuz. Bu toplumsal bir fayda getirmesi amacıyla ben bunu yapıyorum arkadaşlar. Yani birilerine bir faydam olsun. Şimdi Türkiye'de ne olacak? Bakın Türkiye'de şu an beş bin beş yüz kırktı bugün ya da dört yüz kırk, tam bilemiyorum. Yani şu an bakmam lazım ama gerek de yok. Ee, bu en düşük seviye arkadaşlar. Şu anda istediği kadar gitsin. İsterse beş bin dört yüz otuza düşsün. Hiç korkmayın. Yani şöyle korkmayın, endişelenmeyin. Çünkü maalesef bu iki bin yirmi altıdan itibaren altı binin üstüne zaten çoktan çıkacak. altı binin üstüne ve kazara eğer Tayvan'sa ilgili bir gerginlik, bakın savaş demiyorum, gerginlik çok artarsa, aynı zamanda Orta Doğu'da İran'a saldırı gerçekleşmeye başlarsa, bir de her an başlaması muhtemel Venezuela savaşında katıyorum. Yani Venezuela'ya Amerika'nın saldırısı söz konusu. Bunlardan herhangi biri gerçekleşirse altın füze gibi çıkmaya devam edecek. Ki ilk etapta Venezuela savaşı daha yakın görünüyor. Amerika şu an yığınak yapmakla meşgul. Yani bütün kuvvetlerini yığdı oraya. Ee, girer mi girmez mi, bombalar mı bilmiyoruz ama bombalayacağı hemen hemen yüzde doksanlarda, ama asker çıkarıp çıkarmayacağı belli değil. Fakat e, diğer Tayvan konusunda tabii ki daha tedbirli davranmaya çalışan bir Amerika var. Çünkü karşısında Çin var. Çin de öyle Venezuela'ya benzemez ya da Gazze'ye benzemez. Bunu da en iyi Amerikalılar bildiği için tabii Çin konusunda çok daha böyle temkinli, yavaş adım atmaya çalışıyorlar. Japonya'yı, Hindistan'ı Çin'in üzerine salmaya çalışıyorlar ama e, o iki ülkede hani çok böyle hevesli değiller. Özellikle Japonya bugün gerçi Tayvan'la ilgili bir tehdit mesajı gibi bir şey yayınladı dün Çin'e. Dedi orayı işgal edersen hani devreye gireriz ama Japonya'nın e, Çin'le savaşmayı göze alabileceğini çok düşünmüyorum. Japonya eski bildiğimiz Japonya değil. Zaten, zaten değil. Askeri gücüne izin verilmiyordu savaş mağlubu olduğu için iki bin kırk beşe kadar. E, şu an Amerika'nın izniyle silahlanıyor ama Çin ayarında bir ülke değil. Güney Kore'de aynı şekil. Zaten çok da istekli değil. Ha, Hindistan bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. O da zaten davranışsal sorunları var. Bu nedenle Çin'in eli daha güçlü. Tayvan sorunu eğer patlarsa, gerginlik artarsa ya da Çin bir gece sabaha karşı Tayvan'ı direkt işgal ederse o zaman altına güle güle diyebiliriz. Şöyle güle güle. Altın sekiz binleri Türkiye'de sekiz binleri dokuz binleri bulur. Dünyada da altın hani beş bin dolar diyor ya, altı bin yedi bin doları bulur. Söyleyeyim. Zaten ondan sonrası da artık nereye gider, nasıl bir savaşa evrilir onları göreceğiz. Maalesef şu an Trump dünyada savaşı yaymakla görevli olarak seçildiğini artık net olarak kanıtladı. Ee, diğer ülke liderleri, Avrupa liderleri hızla Rusya'ya karşı silahlanıyorlar. Putin saldırgan tutumunda, Putin saldırgan tutumu demeyeyim de Putin de onları tehdit ediyor. Onlar da onu tehdit ediyor. Ama Putin'in eli güçlü. Dolayısıyla Putin korkusu bütün ülkeleri silahlanmaya, dolayısıyla Amerikan silah şirketlerini zengin etmeye doğru evrildi. Yani anlayacağınız dünya rahat durmadığı sürece altın yükselecek. Türkiye'de de söylediğim gibi arkadaşlar bu yılbaşından sonra, bu yılbaşından sonra altı bin, ondan sonra altı bin beş yüz, yedi bin, belki yıl sonuna doğru sekiz bini görebiliriz.
Hepinize iyi akşamlar.